Sakın o rengi söyleme.
Beyaz.
Hayır.
Kim Hayri'nin rengini söylerse Hayri Robux kazanacak.
Bundan nefret ediyorum.
Sakin ol. Eğer insanlar onun rengini altı kez söylemezse Hayri ölecek.
Böyle bir şey olmayacak. Efe, benim rengim ne?
Rengini söylemeyeceğim ezik. Zengin olmanı istemiyorum.
Ama eğer söylemezsen ben öleceğim.
Bana ne? Umurumda değil.
Hey Hayri abi, neden bu kadar beyazsın?
Aptal Akın, bunu söylememen gerekiyordu.
Ama Hayri abi babaannemin saçlarından daha beyaz.
Allah'ım, çevrem salak insanlarla dolu.
Ama sen daha salaksın. Lütfen.
Senin rengini söylemeyeceğim Hayri.
Gizli gücümü kullanma zamanı. Bu arabanın rengi ne Karen?
Yeşil.
Peki bununki ne?
Mavi.
Peki bu?
Bu kolay. Tabii ki beyaz. Yeter artık. Şimdi robotumu arayacağım ve robot senin işini bitirecek.
Neler oluyor?
Cidden beni yok edecek misin?
Seni mezarlığa göndereceğim.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum tabii ki.
Bu süper. Benim adım ne peki?
Senin adın Hayri.
Sen akıllı bir robotsun. Peki gökyüzünde ne var?
Tabii ki bulut var.
Bulutların rengi ne?
Tabii ki beyaz.
Ben senin kadar ezik bir robot görmedim.
Bu videoya gelen her beğeni ve abone için bir Robux kazanacağım.